Covid on dokuz için mucizevi buluş. Türk bilim insanının büyük başarısı. Artık SARS, C O V iki, influenza gibi solunum yolları hastalıkları insanlığı tehdit edemeyecek. Dünyada ilk kez bir Türk bilim insanı solunum yoluyla maruz kaldığımız tehlikelerin tümünü bir daha geri gelmemek üzere ortadan kaldıracak devrim niteliğinde bir buluş gerçekleştirdi. Patent başvurusunun gerçekleştirildiği bu büyük buluşa imza atan Doktor Hakan HAMZAÇEBİ, yalnızca bulaşıcı hastalıklara sebep olan mikroorganizmaları barındıran havayı değil, biyolojik ve kimyasal silahlarla saldırı halinde bile kapalı ortamdaki havayı anında tahliye edebilen bir sistem geliştirdi. Böylece Covid on dokuz başta olmak üzere solunum yolları aracılığıyla sağlığımız için tehdit oluşturan tüm mikroorganizmalar, mikropartiküller, biyolojik ve kimyasal silahlar için en etkili ve kalıcı çözüm bir Türk bilim insanı tarafından bulunmuş oldu. Artık hastaneler, alışveriş merkezleri, okullar, kışlalar, oteller, kreşler, evler, hayvan barınakları, metrolar, uçaklar, trenler, otobüsler, otomobiller bu buluş tarafından yenilenerek bugüne kadar hiç olmadığı kadar güvenli ve özgürce nefes alabildiğimiz yerler olacaklar. Bu konuda açıklama yapan Doktor Hakan HAMZAÇEBİ, dış ortama tahliye edilen havanın da sağlıklı hale getirilmesi sebebiyle buluşun tüm canlılar için çok daha elverişli bir ekosistem oluşturulmasına da katkıda bulunacağını vurguladı. Bu buluş sayesinde yıllar içinde astımla diğer solunum yolları hastalıklarının sayı ve şiddetinde belirgin bir azalma gerçekleşeceğini, böylece dünyayı her yıl yüz milyarlarca dolar ekonomik zarara uğratan sağlık harcamalarıyla iş gücü kaybının ortadan kalkacağını söyleyen Doktor Hakan HAMZAÇEBİ, maske takma, sosyal mesafe koyma, evde kalma gibi kısıtlamaların yanı sıra korku, panik halleri ve güvenlik kaygılarının da bir daha geri gelmemek üzere hayatımızdan çıkıp gideceklerini belirtmektedir. Uluslararası kredi kuruluşlarının ülkelere ve şirketlere kredi olanağı tanıyarak dünyada mevcut veya yapılacak hareketli ve hareketsiz kapalı alanların havalandırma sistemlerinin bu buluşa uygun olarak düzenlenmesini, böylece yaşanılan ve yaşanması muhtemel risklerin kısa sürede ortadan kaldırılmasına öncülük yapmasının önemini vurgulayan Doktor Hakan HAMZAÇEBİ,